Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol soslu, pratik, çok kolay, brownie tadında ıslak kek tarifi vereceğim. Ve hemen yapılışına geçelim. Karıştırma kabımızın içerisine üç adet yumurtamızı ilave ettim. Daha sonra bir su bardağı şekerimizi dökerek boza kıvamına gelene kadar köpürtelim. Köpürttükten sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bardak ölçülerim iki yüz mililitreliktir. üç yemek kaşığı kakao ve içerisindeki malzemelerle birlikte karıştıralım. iki su bardağı unumuzu azar azar ilave ederek kekimizi, kekimizin hamurunu hazırlayalım. bir paket şekerli vanilya, iki paket kabartma tozu, iki su bardağı unumuzu ilave ettikten sonra pürüzsüz kıvam alana kadar karıştırdım. Kekimizin hamurunu bu şekilde hazırladım. Daha sonra kekimizin harcını dikdörtgen fırın kabımızı tabanını yağlayalım ve kekimizin harcını da ilave edelim.
Fırın tepsimize harcımızı eşit şekilde yayalım. yüz seksen derecede otuz beş dakika pişirelim. Kekimizin sosunu hazırlamak için küçük derin bir tenceremizin içerisine iki su bardağı sütümüzü ilave edelim. Yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ekleyip, ekleyip karıştıralım. Ocağımızın altını açalım. Orta ateşte pişirelim. Sosumuz kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatalım. Fokur fokur kaynatmamıza gerek yok. Kaynadıktan sonra altını hemen kapatalım. Kekimizi kontrollü bir şekilde pişirdikten sonra soğutalım. Soğuduktan sonra kekimizi kare kare keselim. Üzerine kekimiz soğuk, sosumuz sıcak olacak. Ve sosumuzu dökelim, sıcak sosumuz, sosumuzu.
Buzdolabında dört saat dinlendirelim. Islak kekimizin sunumunu hazırladım. İstediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu izlemekten keyif almışsınızdır. Şimdiden yapıp ve deneyen herkesin ellerine sağlık ve afiyet olsun diyorum. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Afiyet olsun.